Genel Başkanımız Cumhurbaşkanlığı adaylığını Trabzon'da ilan etti. Biz herhangi bir partiyle birleşme gibi bir düşüncemiz yok. Koalisyon gibi bir düşüncemiz yok.
Anahtar Parti Samsun İl Başkanı Operatör Doktor Ahmet Karkucak düzenledikleri basın kahvaltısında önemli açıklamalarda bulundu.
Bizim Kürt milletiyle, Laz'la, Çerkez'le, Gürcü'yle, Alevi'yle hiç kimseyle bir sorunu olmayan bir milletiz. Biz Anadolu irfanının tekrar Anadolu'ya yayılması gerektiğine inanan ve yıllar içinde Anadolu irfanı dediğimiz, Anadolu kültürü dediğimiz bu kültürün örselendiğini düşünen bir partiyiz. Devletin dini adalettir şirasıyla ve Genel Başkanımızın da dediği gibi siyaseti doktorluk zeminine. Yani doktor nasıl hastasına sen şu musun bu musun diye sormuyor. Şu ırktan mısın, bu milletten misin, şu dine veya şu mezhebe mi aidiyetin var diye sormuyor. Siyasetçi de bunu yapmayacak. Ülkenin yaşamış olduğu sorunların başında siyasetçi geliyor, plansızlık geliyor, programsızlık geliyor. Hem yerelde hem de genelde memleketin her sorununu bilerek, çalıştaylar düzenleyerek, hazırlığımızı yaparak, işi bilene, liyakatli olarak, işi bilene vererek, bilmediğimiz noktada danışarak, gerçekten hasbihal ederek inşallah ülkenin yönetimine önümüzdeki dönem adayız.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Ihlamur Kafe'de basın mensuplarıyla bir araya gelen Karkucak, terörsüz Türkiye sürecine tepki gösterirken ülke ve Samsun gündemine dair değerlendirmelerde bulundu.
Ulusal güvenlikle ilgili terörle mücadele noktasında Terörsüz Türkiye adı altında güzelleştirilen ancak P K K'nın bitmiş olduğu noktada P K K'ya tekrar can suyu verme çabasıyla kurulmuş bir düzen var. Biz bu düzeni paramparça edeceğiz. Bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Çünkü kırk binin üstüne şehit vermiş bir millet, binlerce gazisi olan bir millet savaşmaktan yorulmaz. Savaşmaktan da yorulmadık. Tabii ki terör bitsin istiyoruz ama terör teröristle müzakere ederek bitmez. Biz terörsüz Türkiye'ye karşı değiliz. Biz teröristle müzakereye karşıyız. Sen çıkacaksın, İçişleri Bakanlığı yapacaksın, işte Dışişleri Bakanlığı, şu olacağım, bu olacağım, neyse. Diyeceksin ki ülkede kırk tane ayakkabı numarası sayacaksın. Oradan sayacaksın rahat rahat. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra diyeceksin ki ya biz terörsüz Türkiye süreci yapalım. Terörsüz Türkiye dediğin şey, bir savaşı kaybettiysen tamam. Adamların taleplerine bir bakalım. Sevr'i canlandırmak. Adamların talepleri bu kadar net ki. Şimdi ben tesadüf olduğuna inanmıyorum bunların. O yüzden terörist Türkiye'ye evet ama P K K ile müzakereye hayır.
Tarım politikalarını eleştiren Karkucak, Türkiye'de üretim maliyetlerinin çiftçiyi zorladığını belirtti.
Biz niye dışarıdan angus alıyoruz? Bu milletin meraları mı yok? Bu milletin yapacak insanı mı yok? Evet, yavaş yavaş çiftçilikten uzaklaşıyoruz. Niye? Taşımalı sistemden tutun da insanları şehire mecbur bırakan birçok şey var. Bir, büyükşehir yasası kalkacak arkadaşlar. Büyükşehir yasası ile beraber köylerimiz mahalle olup mahallelerde yapılmaya planlanan başka şeylerin önüne geçilmesi lazım. Köylerimiz köy olacak. Köy okullarımız açılacak. Taşımalı sistem son bulacak. Örnek veriyorum Samsun için.
Çocuklarımız okullarında, evlerinde, ailelerinde, yakınlarında, büyük köylerimiz veya iki köyün birleştiği yerlere liselerimiz kurulacak. Öğretmenlerimiz hem öğrencilerimizi hem de vatandaşımızı bu noktada örnek ve eğitmen olarak bulunacak. Çiftçinin girdi maliyetlerini düşürme, çiftçinin ürününe pazar oluşturma, bunun ihracat boyutundan tutun iç piyasaya kadar hepsini planlayacağız. Et, et ürünleri dediğim gibi Doğu Güneydoğu ilçelerimiz, bazı ilçelerimiz cennet köşesi. Bugün bir Ayvacık dediğiniz yer, tabii ki Ayder'i küçümsemiyorum, yanlış anlamayın. Uzungöl'ü küçümsemiyorum. Emin olun iki tane, üç tane yapar. Bakın emin olun o kadar güzeller ki hepimiz gitmişizdir. Ama tanıtım yok. Niye Ayvacık? Niye? Samsun'un siyasetçisi yok ki Ayvacık'a sahip çıkmamış. Salıpazarı cennet diyarı. Ya Alaçam cennet diyarı. Bugün kanyonumuz var, bilen yok arkadaşlar. Biz ilçelerimizin neye ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Burada e, ulaşımdan trafiğe, ama en önemli sorunlardan biri Samsun'un en önemli sorunlarından biri bir güzel göç alan bir iliz, doğru. Bunun planlanması.
Samsun'un sorunlarına da değinen Karkucak, deniz yolu ve hava yolu ulaşımının güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Tarımın kent için stratejik bir alan olduğunu söyleyen Karkucak, bu alanda yeni projeler geliştireceklerini ifade etti.
Bizim Samsun'umuz tarım şehri. Tarıma dayalı sanayinin eksikliği. Tarıma dayalı sanayinin eksikliğiyle beraber K D V değeri yüksek ürünlerin ihracatının planlanması. Son dönemde Samsun'da kenevirle ilgili şeyler oldu. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Türkiye selüloze, sadece selüloze iki milyar dolar para harcıyor. Fındıktan aldığımız para iki milyar dolar arkadaşlar. Bakın tüm Türkiye fındıktan aldığı para iki milyar dolar. Bu güncel şey olarak söylüyorum. iki milyar dolar. Bunun cerrahi ipi, kağıdı, kağıt fabrikaları, kıyafet anlamında kumaşı. Örnek veriyorum. Şimdi Havza'ya kurulan fabrika çok güzel bir girişimle başladı ama dar bırakıldı. Sadece tekstil üzerine kenevir olmaz. Örnek veriyorum. Niye? Haliyle bunun ticareti sağlanamadı. İşte yeterince destek sağlanamadı. Tarımla ilgili kooperatifleşme, havza kooperatifleşmeleri. Bugün Ladik, Vezirköprü, işte Kavak ilçelerimiz, Doğu Güneydoğu kısmında olan ilçelerimizin et, et ürünleri, tesisleri, işlemesi. Bugün hayvan yemi çok pahalı bir ürün durumda. Nasıl olsa işte İran'dan ucuzu geliyor. Nasıl olsa Ukrayna'dan ucuzu geliyor. Bırak, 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 bırak. beş sene sonra. yüzde on iki buçuk tarımın küçülmesi ne demek bir ülkede?
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Karkucak, Samsun Şehir Hastanesi başta olmak üzere kentte yaşanan sağlık sorunlarına da değinerek çözüm odaklı bir yaklaşım benimsediklerini söyledi.
İşte otel konseptinde ama yatak sayısı şu an Eğitim Araştırma Hastanesi ile neredeyse aynı. Sadece ameliyathanede bir artış var. Burada tıkanıklık bir süreçte eğer sağlıkla ilgili bir sorun var, insanlar aylarca sıra bekliyorsa hastayı muayene ettiniz, ameliyat gününüz var ama ameliyathane uygun değil. Nicelik çok güzel, binalarımız çok güzel, elimizden geleni yapıyoruz ama plansızız.